Sanki dünya başa kardır şimdi de, şimdi de. Şimdi de, şimdi de.
Seni sevmek ne kadar zor, yeter be çektirme bana. Zaman mı hızlandı, vakit bir başka. Geceyi kaybettim, günler yabancı.
Türk halk müziğinin genç yıldızlarından Engin Nurşani, kısa ömrüne büyük başarılar, derin acılar ve unutulmaz eserler sığdırdı. Babasından miras aldığı türkü aşkı modern dokunuşlarla harmanlayarak yeni nesillere ulaştırmayı başardı. Ancak hayat ona uzun bir yol çizmemişti. Müzikle dolu yılları zamansız bir hastalıkla gölgelenmiş ve büyük bir mücadeleyle noktalanmıştı. Engin Nurşani 1984 yılında Almanya'nın Krefeld kentinde dünyaya geldi. Asıl adı Engin Ayhan'dı. Babası ünlü ozan Aşık Ali Nurşani, halk müziğine gönül vermiş ve sazıyla sözünü birleştiren önemli sanatçılardan biriydi. Babasının sanatıyla büyüyen Engin, küçük yaşlardan itibaren türkülere aşina oldu. Onun çocukluğu, saz tellerinin titreştiği, türkülerle nefes alınan bir evde geçti. Babasının şair ruhu ve sanatı Engin'in yüreğini işlemişti. Müzik Engin için bir seçim değil, adeta alın yazısıydı. Babasının izinden giderek küçük yaşta bağlama çalmayı öğrendi ve sesinin güzelliğiyle dikkat çekti.
Zalim zulüm eder sanma nem kalır. İnsana insanlık kinler yabancı.
Engin Nurşani, ben dünyaya geldiğimde babamın türküleri hep kulağımdaydı. Babamla konser konser dolaşırdım. Babam sahneye çıkmama izin vermedi. Aşık Mahsuni Şerif de babamın arkadaşıydı. Bir gün konseri sırasında beni anons etti ve sahneyle tanıştım der. Henüz 20'li yılların başındayken halk müziğine yeni bir soluk getirdi. 2003 yılında çıkardığı Adına Bir Çizik Çektim adlı albümüyle büyük bir çıkış yakaladı. Geleneksel halk müziğini modern yorumlarla harmanlayan Engin kısa sürede geniş bir dinleyici kitlesine ulaştı. Babasından aldığı ustalık ve kendi ruhuyla yoğurduğu ezgiler halkın yüreğine dokunuyordu.
Gözlerini bile bile unuttum.
Unuttum adına bir çizik çektim.
Engin Nurşani, babamın ses telleri alındı. Türkü okuyamaz hale geldi. Bir nevi onun sesi oldum. 2003'te Almanya'dan Türkiye'ye geldim. Babamdan habersiz bir şirketle anlaştım. Hem de babamın sözlerini, çalışma kasetini çalıp gitmiştim. Unuttum adına bir çizik çektim, albümünü çıkardım ve Almanya'ya döndüm. Babama gösterdiğimde beğenmedi. Ama kasetim rekor satışı yaptı der. Nurşani babam 70'li yıllarda Almanya'ya gitmiş ve annemle evlenmiş. Annem Alman. Evlilikleri 37 senedir devam ediyor. Annesi Alman, Almanya'da doğmuş biri olarak Türk halk müziği okuduğum ve sarı saçlı yeşil gözlü olduğum için sevenlerime garip geliyordum. Hatta ilk kasetimde fotomontajla saçlarımı siyah yapmışlardı. Un kapanına gittiğimde bu benim kasetim diyordum, inanmıyorlardı. Beni Brad Pitt'e benzetirlerdi. Evet, o bana benzer derdim diye konuşur. Bu çıkışın ardından Aşıklar Ölmez, Sen Nereden Bileceksin gibi albümleriyle adını sağlamlaştırdı. Sesi kimi zaman derin bir hüzünle, kimi zaman asi bir başkaldırıyla yankılanıyordu. Türkülerin ruhunu koruyarak onları genç kuşaklara ulaştırmayı başarmıştı. Engin Nurşani ardından ikinci albümümüz Mutlu Musun adındaki Gülom eseri uğrumuz oldu. Konserlerimiz çoğaldı.
Sana bağlı aşk ilimi çözdüm işte, mutlu musun?
Ancak 2008'de alkol bağımlılığım sebebiyle geçirdiğim bir trafik kazası sonrası 50-60 gün komada kaldım. Değerli bir sanatçı abim tedavi sürecinde yanımda oldu der. Ancak hayat Engin için her zaman türkülerin neşesi kadar yumuşak olmadı. 2019 yılında henüz 35 yaşındayken gırtlak kanserine yakalandığı ortaya çıktı. Bu haber onu sevenleri derin bir üzüntüye boğdu. Sesiyle hayat bulan genç sanatçı en değerli hazinesini kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Uzun ve zorlu bir tedavi süreci başladı. Babası Ali Nurşani bu süreçte oğlunun en büyük destekçisi oldu ve sevenlerinden dua etmelerini istedi. Halk ozanı Aşık Ali Nurşani, oğlu Engin Nurşani'nin gırtlak kanserine yakalanmasının ardından tedavi masraflarını karşılamakta zorlandığı için sosyal medya üzerinden yardım çağrısında bulunmuştur. Bu çağrısında değerli canlar, gövdemin tek tüyü, tek oğlum maalesef gırtlak kanserine yakalandı. Sizlerin, tüm sevenlerinin desteğine ihtiyacım var. Neyim varsa verdim. Böyle olmasını istemezdim. Sizlere gelmek istemezdim. Gün geldi, sizlerin kapısına geldim. Elinizden ne geliyorsa oğlumun kurtuluşu için yardıma ihtiyacım var. Baba olarak buna ihtiyacım var. Başka bir dileğim yok. Sizleri çok seviyorum ifadelerini kullanmıştır.
Değerli canlarım, gövdemin tek tüyü, bir tek oğlum maalesef gırtlak kanserine yakalandı. Sizin, herkesin, beni tüm severlerin desteğine ihtiyacım var.
Bu çağrının ardından Sağlık Bakanlığı ve sanat camiasından birçok isim desteklerini iletmiş, sanatçılar Haluk Levent ve Cem Adrian, Engin Nurşani'nin tedavi sürecini üstlenmiştir. Engin hastalığa karşı büyük bir azimle mücadele etti. Hayata tutunmak için her yolu denedi. Tedavi sürecinde bile müziğe olan bağlılığını korudu. Onun için türkü söylemek sadece bir sanat değil, yaşama sebebiydi. Ancak hastalık onu yavaş yavaş tüketiyordu. Engin Nurşani hastalığa karşı verdiği uzun mücadelenin ardından 25 Aralık 2020'de henüz 36 yaşında hayata gözlerini yumdu. Onun zamansız vedası Türk halk müziği camiasında büyük bir üzüntü yarattı. Ustası ve babası Ali Nurşani oğlunun ardından yüreği dağlanmış bir ozan olarak kaldı. Ancak Engin'in sesi, yaptığı müzikler, söylediği türküler hala kulaklarımızda yankılanıyor. O sadece bir sanatçı değil, Türk müziğini genç yaşta yüreğine işleyen, ona ruhunu veren bir adamdı. Erken kaybedilmiş olsa da sesiyle sonsuza dek yaşayacak. Engin Nurşani kısacık hayatında Türk halk müziğine büyük katkılar sundu. Onun eserleri Anadolu'nun derin acılarını, sevdalarını ve isyanlarını genç nesillere aktardı. Bugün onun söylediği her türkü onun yaşamaya devam ettiğinin bir kanıtı gibi. Belki de türküleri de en iyi o tanımlıyordu. Türkü bazen bir annenin ağıdıdır, bazen bir gencin sevdası ama en çok da bir halkın yüreğidir diyordu. Ve Engin Nurşani o yüreğin en güzel seslerinden biri olarak hafızamızda kalmaya devam edecek. Kendisini saygı ve rahmetle anarken bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.